seventy-two hour, goddamn, I'm feeling amazing. Damn, I'm in the matrix, my mind is living on.
Vitaminimiz çıkıyor. O konuyu çok uzatmaya gerek yok. Çünkü kalite belli, standart belli. Türkiye'deki çakma logolu, çakma isimli şeylerle kıyaslamayın. Türkiye'yi küçümsüyor muyum? Hayır. Gerçeği söylüyorum. Türk ham maddesi iyi olmadığı için ben de artık Alman ham maddesiyle çalışıyorum. Higq ile çalışıyorum. Hatta benim markam. Sadece sporcusu değilim çünkü o sahiplenme, o bağ oluştu. Burası yeter. Şimdi size bir şey anlatacağım. Bir insanı takipten çıkarırsın. Bu tamam. Ama takipten çıkarınca kendi takipçinden de çıkarırsın. Hani öyle bir seçenek var ya engelleme yerine. Şimdi dur be. Get out. Get. Şimdi bir laf ettik. Ee, insanlar da gereksiz merak etmesin. E, kim olduğu aşikar zaten. Bu ışığı var ya. Hayatın boyunca sırt kaslarına takıntılı olarak yaşayacaksın. Çünkü genetik fakirisin. Bunu sen de farkındasın. Biz sana abi dedik. Arkanda durduk. Sen bize kaşarlık yaptın. Seni her dediler. Seni gittim her ortamda. Korudum, kolladım. Senin bu yaptığın, senin bu yaptığın ne biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Arkadaşlar, rahatsızlık için şimdiden kusura bakmayın. Uzun bir hikaye olabilir. Ee, bu hikayeyi aslında hiç çekmek istemedim. Hiç bizim tarzımıza yakışan da bir durum olmayacak. Bunun da farkındayım. Ama mecbur bir cevap vermem gerekiyor. Çünkü sosyal medyada biliyorsunuz insanlar bir şeyleri yanlış anlayıp büyütmeye çok meyilli olabiliyor. Benim e, şahsı unfollow edip sonra onun beni takip hala takip etmesini ben kaldırtabiliyormuşum onu da. Bunu bilmiyordum. Ben çünkü yıldır Instagram kullanıyorum yani başından beri. Toplasam beş kişi unfollow edip etmemişimdir bile. Ee, böyle bir şey varsa da o an aklıma gelmemiş de olabilir. Bilmiyorum yani. Çok da düşünmedim açıkçası bunu yaparken. Ama o bunu çok kafaya takıp <laughs> uzun bir hikaye çekmiş ve bel altı konuşmuş. Öncelikle neden unfollow ettiğimi söyleyeyim. Ee, kendisi bizim, sizin de bildiğiniz gibi uzun zamandan beri sporcumuzdu. Maddi olarak da destek veriyorduk kendisine. Ee, ama işte son bir tane hikaye gördüm. Başka bir markanın atletini giymiş kişiyi çekiyor. Tabii ki de olabilir. Okey, problem yok. O kişi ama başka markaları kötülüyor. E, hikayede başka markaları kötülüyor. Ucu da bize dokunuyor. E, kendisi de kahkaha atıyor buna. Hani gülüyorlar. E, Ve biyografisinden de bizim markayı kaldırıyor. Ama başka sponsorlu olduğu firma da duruyor orada. Hem bizim ismimizi kaldırmış hem de böyle bir hikaye görülüyor. Ki de ben de kendisini unfollow ettim. Çok normal bir şekilde. Çünkü normalde her şeyi bana soran kişi, işte abi bunu paylaşıyorum, hani uygun mudur? Abi şöyle yapıyorum, hani problem var mı diyen kişi bana hiçbir şey demeden ona her türlü destek olmamıza rağmen bizim markamızı profilinden silip herhangi bir arkadaşını farklı bir atletle başka markaları kötüleyen bir hikaye çekiyor ve bana hiçbir şey söylemeden. E, tabii ki de ben onu unfollow ederim. Çünkü o bana hiçbir şey söyleme gereğinde bulunmamış. Bu bizim şahıslı olan e, ikimizin arasındaki bir diyalog. Bu niye sosyal medyaya taşınıyor? Buradan ne amacı var bilmiyorum ama siz benim yerimde olsaydınız ne yapardınız bilmek isterim. E, her şey sonrasındaki hikayelerde de e, bahsettiği şey sırtıma takıntılı olmam. Takıntılı, tabii ki de takıntılıyız. Biz sporcular zaten manyağız. Yani biz vücudumuzla takıntılıyız. Ama bu zaten anlayabilmen çok zor oğlum. Sen git yani samuray bıçaklarıyla YouTube'da meyve kes. Yani sen sporcu olmayı veya yarışmacı olmayı ne olduğunu biliyor musun? Hayatında hiçbir podyum yaptın mı? Sen git röportaj yap insanlarla. Hani başka şeyler yap. Bizim o yönlerimizi eleştirecek son insan bile olamazsın ki sen. Tabii ki de takıntılıyız biz. Tabii ki de biz hastasıyız oğlum bu işin. Biz bu zamana kadar YouTube'da da zaten her şeyi çok transparan bir şekilde bizi takip eden insanlara açıklamaya çalıştık. Bizi insanlar e, idol olarak aldığı için e, her şeyi açık açık söyledik. Yarışmada bir başarısızlık gördüysek, bir başarısız olduysak da yarışmada dedik ki şu yüzden, bu yüzden. Yani biz zaten her şeyi açık açık konuştuk. Yani biz çünkü sporcuyuz, gerçek sporcuyuz. Sen git YouTube'daki videolarını kurgu yap. İnsanları kandır. Yani, yani çok üzücü. Noktanın buraya gelmesi çok üzücü. Çok saçma bir muhabbet. Bu videoyu da izleyenlerden tekrar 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 kusura bakmayın. Belki de benim bu tarzda bir videomu ilk defa görüyorsunuz. Ama dediğim gibi internet bu. Olaylar saçma noktalara gelebiliyor. Açıklamak istedim.